yüz bin yeni sosyal konut.
Nevaya şu anda özellikle ortopedi ve fizik tedavi alanlarında e, hizmet veren, ürünleri olan bir firma. Üç ana grupta topluyoruz şu an için ürünlerimizi. Eklem içi enjeksiyon, e, P R P ve gıda takviyeleri var. Bizim iki farklı çalışma sistemimiz var. Kendi çalışan personellerimiz var. Bunun yanı sıra çok uzak bölgelerde olan bayilerimiz de var. O yüzden Türkiye'nin her yerinde geniş bir bayi ve çalışan ağına sahibiz. Yerli üretimi desteklemek, sosyal sorumluluk projelerine önem vermek, kadın istihdamına önem vermek gibi kendimize edindiğimiz misyonlarımız var. Önceliğimiz yerli üreticiyle burada Ar-Ge çalışmalarımızı tamamlayabilmek, yerli üreticiye destek olmak, onlara istihdam sağlayabilmek, hem üretmeden de bu ülkede zengin olunamayacağını, ülkenin kalkınamayacağını bildiğimiz için bu konuda çok titiz davranmaya çalışıyoruz doğrusu.